Merhaba arkadaşlar, Nazik Ilgaz YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız yine iyiyiz. Çok sıcak bugün. Yine Türkiye genelinde var bu sıcak artık. Sadece Aksaray'ı şey yapmayacağım, baz almayacağım. Yine çamaşır sereceğiz. Günlük makinede çamaşır yıkanıyor. Çocuk çok. Kıyafetlerini sürekli batırıyorlar. Ee, o yüzden hızlı hızlı serelim. Sizlerle birlikte. Küçük çamaşırları alta, büyükleri üstte. <laughs> Annemin bir takıntısı var böyle çamaşırı deli gibi çırpacağım. Ama böyle çırpınca da bu pantolonları falan bazı düğmelerin elime de ben hiç sevmem çırpmayı. Neyse başlayalım şuradan. Ee, sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Şimdi bana diyeceksiniz Nazik eve serme. O yumuşatıcının kokusu, çamaşırın kokusu zararlı diye. Ama mecburuz. Çünkü altta demirciler var. Demir, e, demirci dükkanında, kiralı dükkan biliyorsunuz. Onların bir boya atıyorlar. Şeyle, sprey boya, demirleri boyamak için. Olduğu gibi o boya, toz, kir hemen balkona çıkıyor. Balkona seremiyoruz o yüzden. Yani o demirciler olmasa da yine seremeyiz. Çünkü evimizin önü dört yol ağzı ve asfalt değil tam. Dolu dolu asfalt değil yani. Yarısı kum, yarısı toprak, yarısı taş, yarısı asfalt. Karışık bir şey yapmışlar. O yüzden mecburen eve sereceğiz. Artık kuruduktan sonra da evi iyice havalandırırız. Sıkıntı olmaz. Hoş geldin Ramo. Video çekiyorum. Selam de.
Selam.
Selam. Dediğim gibi gerçekten çocuk çok olunca yetişkin sayısı da çok evde gerçi. Bir de çok sıcak. Sürekli kıyafet değiştirmek zorunda kalıyoruz. Kaç kişi yaşıyoruz şu an evde? Annem, babam, sen, ben, Ilgaz.
Dokuz. Çocuklar dokuz.
Dokuz kişi mi?
Sekiz mi dokuz mu?
Nasıl dokuz ya? Sümeyye, ben, Ilgaz Asel, Asaf. Beş. Dört kişi de siz misiniz? Dört kişi de siz? Evet, dokuz kişiyiz. Dokuz kişi. Dokuz tane pantolon, dokuz tane tişört demek. Yani ben Ilgaz'ın üstünü günde iki kere değiştiriyorum artık. Artık eskisi gibi batırmıyor. Ee, bu sefer de Asaf Bey'imiz çıktı. Kusuyor.
Salya akıtıyor, önü ıslanıyor. Bir de diş çıkardı. İlk dişleri. Diş bulguru kaynatacaklar anneannemle. Bir de aşure yapacaklar. Aşure ayı, aşure günleri geldi. Allah herkesin niyetini kabul etsin inşallah. Anneannem de yapacaklar. Onu annem yarın yapacaklar. Yarın çeker artık herhalde. O erken gideceği için ben çekemem nasıl yaptıklarını. Artık onun kanalından izlersiniz. Şimdi sabah beyazları serdim, kurudu. Şimdi siyahları seriyoruz. Bu da kuruyacak. Sonra bir daha beyazlar. Evi topladıkça kirli çamaşır çıkıyor. Görüşürüz tatlım. Nereye gidiyor?
Kolay videolar.
Nereye?
Kolay videolar. Salona gidiyorum.
Tamam.
Kolay videolar.
Kolay videolar kolay gelsin. Kaç tane pantolon yıkanmış bu sefer ya? Ablam gelirken kendine çok kıyafet getirmemiş. Ben de bir tane pantolon aldım gelmeden önce. O pantolon da fermuarlı kısmı artık. Neresi bilmiyorum. Tişörtlerin şu kısımlarını hep yırtmış. Yani delik delik olmuş. O tişörtleri hep attım. Dün değil evvelsi gün Aksaray'a gittik Luna Park'a çocukları eğlendirmek için. Oradan aldım tekrardan. O ablam da aldı kendine bir şeyler. Büyüyüz diyoruz. Çok kıyafet şey yapmayız ama düğün oluyor. Günlük evde giyiyorsun falan derken bir de ben bayağı uzun kaldım. Benim normalde kalacağım gün sayısı yirmi gündü. Bir buçuk <laughs> aydır buradayım. Geldim gidemiyorum. Eşimin de işleri dolayısıyla o burada değil. Cumartesi ya da cuma günü gelecekler, gideceğiz herhalde. Ablamın eşi de gelecek. İki araba gelecekler. Peş peşe gideceğiz burada. Bayağı alışmıştım. Zor olacak. Yine ablam iki hafta kalmış olacak. Ben bir buçuk ay. Annem de bir ay daha burada sanırsam. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayatınız? Dün video atamadık. Annem de ben de misafirimiz vardı. Onlar kalkana kadar saat beş oldu. altı oldu. Bir de köy yerine telefon çekmiyor. Onu atayım derken birleştireyim, videoyu çekeyim, editleyeyim, düzenleyeyim. Atayım derken saat dokuz onu bulurdu. Biz de atmadık, çekmedik vallahi. Yarın tatil yaptık. Dün pardon.
Aha. Taşımayacak yemin ederim. Ya ben bunu annem nereden almış bilmiyorum. Ağır olduğundan mı acaba? Ee, biz ben ki Merzifon'dan aldım. A yüz bir'den almıştım. İnanılmaz güzel çıktı. İnanılmaz kaliteli. Hiç böyle eğilme falan yok. Bir de bunların demirleri de ince. Benimki kalın mesela. Aslında çok da aşırı yüklenmedim ama. Neyse artık onu da askıya asarım. Çamaşırları serdik. Videonun devamında görüşürüz.